Evet arkadaşlar. Şeyi devam edeceğiz. Wither Storm'umuzu. Pardon da yanlışlıkla yine kaydı kaydettim de şimdi sonraki gün devam edebildim. Bu parça 2 olacak. Sonra bir sürü bölüm gelecek. Evet arkadaşlar. Wither Storm modunu siz de indirin. Çok basit. Bu sadece aslında gerçek mod bu değil ama. Şimdilik böyle idare edin. Yapamadıysanız yerine şimdilik böyle idare edin, sonra yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Neredeydik? Aa, evet. Hadi şeker kamışlarını alalım. Haritayla Wither Storm'un olduğu yere geri döneceğiz. Biraz saçma gel. Ne? Arkadaşlar oyunda bir hata mı var? Otomatik geldi envanterime. Daha doğrusu kesildi. Hadi evet arkadaşlar, boş verin Wither Storm kimin? Hadi Wither Storm'a doğru gidelim. Hala biraz yemek gerek. Pekala. Şeker kamışları neden bir anda yok oluyor? Burada etrafta bir sürü şeker kamışı var. Böyle kötü tavşanlar da var. Ih. Yakalayabiliriz. Yaklaştık kesinlikle. Bakın bloklar. Bayağı hızlı yaklaşıyoruz. Aa! Ne olmuş burada? Evet arkadaşlar, gelmeden her şey yok olmuş. Minecraft yok oluyor. Wither Storm'u yenmeliyiz. Bakın. Bu araziyi mahvetmeden. Biraz daha yemek bulmak diyerek. Aa, çok yakında. Aa! Hı? Evet arkadaşlar. Nerede? Oo. Ho. Tamam. Hemen buradaymış. Arkadaşlar çok büyük. Eyvah. İyi. Kalkanı hazır etmemişim. Pekala. Ne olur ne olmaz bu elimi alacağım. Böyle boşta Wither Storm'u kartopu atabilmek için. Şu anda ışını gördüğünüz gibi pekala, gördüğüm hiçbir şey benzemiyor bu. Ya böyle olacağını tahmin etmiştim. Tamam. Engelle. Saldır. Kartopu düzgün bir hasar, kartopu hasar vermediğini biliyorum. Tamam. Kılıçla vuracağız ona. Aa! Ancak kafalarına hasar verebiliyoruz. Işın gitti. Evet arkadaşlar, ışını yok ettik şimdilik. Bakın. Şuradaki ki Burası özel bir kafası gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, Wither Storm'un bu özel kafası. Daha da büyüdüğünde koş. Evet arkadaşlar. Koş koş koş. Gel. Batık geminin olduğu yere koskoca artık bayağı daha büyük parçalar koparıyor araziden. Gördüğünüz gibi. Blup. Hay aksi. Su altından gittik bir o kadar da güvenli. Tahta kazmayla buzu kırıp geri çıkabiliriz. Dur biraz. Eyvah, şimdi hatırladım. Çok uzun sürüyor. Bir an önce çıksak mı? Hayır, boğulacağım. Oh, nerede? Oo. Evet arkadaşlar. Müthiş. Ah, yani. Tabii işin içinden buradan kurtulabilirsek daha da müthiş olacak. Burada evet arkadaşlar. Arazi gittikçe korkunç bir hal alıyor. Gittikçe daha fazla malzeme gerekmeye başladı. Bu alandan bir miktar uzaklaşmalıyız. Çok da hızlı geliyormuş Wither Storm. Ben bakmıyorken o yeni yerlere gidiyormuş. Şu anda ne yaptığını görüyorum. Işını tekrar çıkmış. Ve şu anda tam bana doğru tutuluyor. Bir süre böyle idare etmek zorundayız. Balığı yiyeceğiz. İşte hazine haritası hala hazinenin olduğu yere. Bir de çok büyüdüğünde onu fark ettiğimiz çok daha kolay olacağı için şimdi ondan biraz uzaklaşabiliriz. Neymiş? Yemiyorum ki. Şüpheli yani. Kartopları. Tavşanı ürk. Yavru tavşan bir şey düşünmüyordu diye hatırlıyorum. Doğru. Pekala, kartopları bence işe yaramaz. O nedenle atabiliriz. Blaze ve Ender ejderhasına hasar verebiliyor.
Ya o kadar çok eşya birikti ki farklı farklı yerlerden aldığımız kaynaklar. Gemiden aldığımız hazineyi ararken fakat hazineyi bulamamıştık önceki bölümde gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, devam edelim biz. Şimdi aslında bu video çok eğlenceli. Aa, biraz daha şeker kamışı. Bunlardan tek bir şeyler üretebiliriz. Şimdilik böyle kalsınlar dedim ancak şeker yapalım. Bunu yapmayı çalışalım. Bir durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ah, vay canına. Minecraft çok yavaş. Çok yavaş ilerlediği için de hiçbir şey düzgün yapamıyoruz. Şu doğurdular magma küpleri. Bir krem daha. Magma kremlerini almak gerekiyor. Daha çok, daha çok magma. Şimdi magma kremlerin hepsini alabiliriz. İskeleti şimdi yok edelim. İskelet hasar aldı ve yenildi. Tam ya. Çiğ atmayalım. Yok et. Hayır. Oklar da değil asıl olay. Kemik. Kemik. Asıl olay kemikler. Tam bu iskeleti de yendik ve şimdi bitiyor. Hasar verdik. Sonra bir kez daha vurduk mu yok olacak. Pekala. Şifeli yahni ne işe yaradığını öğrenemedik. Buna çok üzüldüm. Aslında ama daha da iyi fikrim var. Bunu yapacağım. Wither Sickness etkisinden kurtulmak için. Şu komut blok kitabı kullanacak Black Book. İşte onun Wither Sickness şu etkiden kurtulmak için bunu yaptık. Pekala, bu nereden çıktı acaba? Belki de hep vardı. Ama hiç bulamamıştık ki. Ha. Acaba neler oluyor? Umarım bir an önce biraz daha büyür. Bir eagle bulmak şu anda gayet iyi olabilir. Eagle'e benziyor her şey burada.
Ha. Hiç garip bir şey yok. Bildiğin normal kutup. Hiçbir şey yok. Tamam. Burada hiçbir şey kal. Şüpheli yani bir daha yap. Bulsak mı? Çiçekler, mantarlar ve kaselerle şüpheli yani yapabiliriz. Çok daha basit olur. Kaseyi yapacağım. Mantarları sonra buluruz. Kase, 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 kase. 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 Bir eşya yapma masasına ihtiyacımız var. Güzel. Şimdi bir kase yapalım. 4 kase yapacağım. Bunu geri alacağım. Yer yok. Kartopları, kartopları, kartopları sıkıldım. Ayrıca bu kadar çok toprağa da ihtiyacımız olduğunu sanmıyorum. Bu gereksiz eşyayı atıp yeni eşya yapma masasını ve odunları alabiliriz. Pekala, güzel. Bunu da alacağız. Tamam. Daha da bir şey, bunları almaya hiç gerek yok. Bu altın elmalarla ne yapabiliriz bilmiyorum. Hepsini de yemeyelim savaşırken. Çünkü altın onu yapmak için şey de gerekiyor. Altın ama şey için o da gerek. Ha evet arkadaşlar, burada nedense tecrübe var. Hadi toplayalım. O Wither Storm'a yaklaştık. Ve hemen oyun donmaya başladı. Nerede? Oyun daha çok donuyor. Çünkü YouTube dokuna yok artık. Şu anda burada. Etraf Minecraft yok oluyor denebilir. Çünkü bakın evet arkadaşlar, bloklar böyle yok oluyor böyle. Dokunaçları çıkmış. Oo. Bir yine uzaklaşmalıyız. Minecraft yok oluyor diyebiliriz. Oyun bayağı donuyor.
Pekala. Yemek için bunu yani yiyeceğim. Pekala. Birazcık uzaklaşalım. Minecraft yok oluyor gibi. Çünkü evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şey böyle, bütün bloklar böyle onun Wither Storm'un aldığı yerde bir sürü boşluk var. Ve gökyüzü kararıp duruyor. Bayağı hızlandı bu artık. Büyük bir hızla geliyor. Bazen de bir adım atınca gece olmasını hiç istemiyorum. Vay canına. Çok hızlıymış ya. Kalkan dayanıklılığında kırılmazlık koyduk kalkanı da. Tam da kırılmaz olmaz galiba. Netice zırh bile hasarlı ya. Ayrıca etrafında dolanan birazcık blok da var. Pekala. Ondan sonrakinden sonraki büyümelerinde altı elma yanisi gerekecek. O kadar da biraz da ileri bir eşya. Şimdi ihtiyacımız yok ama. Oo, bayağı da hızlı geliyormuş. Dokunaçlarıyla daha hızlı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minecraft yine yok oluyor. Bu bölge önceden daha iyi durumdaydı kesinlikle. Etki alanından tamamen uzaklaşabiliriz. Burada bulamayacağı kesin. Mantar. Kahverengi mantar da olsa ya. Gökyüzü karar. Ne kadar hızlı bu. Hızlı ona doğru yaklaşacağım. Korkutucu bir seçim. Ancak etki alanına girersek bize saldırmaya çalışacak. Pekala. Ne yapacağımı biliyorum. Kum bloğu gerek. Ah! Ne oluyor? Ah!
Bir aşağı inerse düzgün savaşabiliriz. İnşaat, inşaat. Bunların hepsini yeniden dönüştüreceğim. 17 tane olanlarla. 1, 2, 3. Herkesi kendimize ışınlayalım. Of, canımız azalmaya başladı. Nal yine de yiyeceğim, kötü bir seçim ama fazla şey işte fazla değerli bir eşya. Altın elmayı normalde bu kadar çabuk. Ha, güzel. Işınlayalım kendimize. Kendimize bütün her şeyi ışınlayacağız. İleriye bastık. Vuracağız şöyle. Ya. Yok edelim. Hasar alıyor mu gerçekten? Canı yarıya indi. Bu hadi. Onu yok edelim. Ne?
Bu kadar kolay mıydı yani? Fakat evet arkadaşlar, video burada bitmeyecek. Bir durun arkadaşlar. Sıradaki evrime geçiyoruz. Wither Storm daha da büyüyor. Bir durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu dünyada Wither Storm'u daha önce yenmiştim. Burada da işte bir sonraki evriminde. Evet arkadaşlar. Hadi devam edelim. Şimdi burada yenmiştim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Daha önce bu dünyada yenmiştim. Bakın yenmiştim. Evet arkadaşlar. Şunlar nerede bakalım? Dur biraz, eyvah. Bunu yapsak mı? Gerçekten. Evet arkadaşlar. Bu aslında bu da modun bir parçası aslında. Nereye gitti? Bir süre etkisi vermesi gerekiyordu. Neden oldu bilmiyorum arkadaşlar. Vay canına. Hoş bir mağara olmuş. Dışarı çıksak buradan. Evet arkadaşlar. Çiçek topla. İnek. Hadi yenelim. Aa, Minecraft garip davranıyor. Tamam yani biraz.
Evet. Evet arkadaşlar. Yenince böyle oldu. Evet. Bu da var. Bu neydi? Wow. Amerika'ya kadar sert, kırılmayan bir blok. Evet arkadaşlar. Şu anda Wither Storm yukarıda. Evet arkadaşlar, şimdi devam. Yukarı yukarı. Nerede acaba?
Evet arkadaşlar. Böyle. Bir durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada yeni bir yağmacı vardı ancak düştü. Aşağı buraya. Burası ana kaya kadar sert bir bloktan. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bundan sonraki bölümde Wither Storm'da daha fazla savaşacağız ve yaptığımız şu şey de işe yarayacak. Altın elma şeyi. Bu. Evet. Evet arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Görüşürüz. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Wither Storm'un sonraki bölümünde görüşürüz.